Muhatap olmamak için bu yapıyı değiştirdiler ve arkasından değerli vatandaşlarım Recep Tayyip Erdoğan Anayasa Mahkemesi'ne dışarıdan kontrollü bir şekilde egemen olmaya başladı. İkinci gizli gündem ise Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'ydu. Bu Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'nda yeniden düzenlemelerle yargı, yani üçüncü kuvvet kuşatıldı. Daha sonraki gelişmeler doğrultusunda da bu siyasallaştırıldı. En son mecliste çıkan yasayla da bugün AKP'leştirilmiş durumdadır. İşte üç kuvvetler ayrılığı da egemen olan bugünkü Recep Tayyip Erdoğan kafasında bir de basın ve medya vardı. Basın ve medyanın bazı unsurları iktidarla barışık, işbirlikçi olmakla kendilerinin daha iyi hizmette bulunacağına inanırlar. Artık hangi çıkar peşinde koşuyorlarsa onu da elde ederek varlıklarını sürdürürler. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ı çok etkilemiştir. Madem bu basın böyledir, bu etkilidir, öyleyse kendi basınımı da uygulayayım, onu da kurdurtturayım. Basın ve medyada da kendi yapım söz konusu olsun diyerek yandaş basını oluşturduğu gibi yanaşma basını da kontrol altına aldı. Daha sonra basın üzerinde etkisini arttırırken bazı kavramlar da ortaya çıktı. Vakti ne kadar boştur bilemiyorum ama televizyonların hepsini dakikasından takip ediyor. Bakmış ki televizyondan bir tanesinde 1-2 saniye veya 1-2 dakika MHP'nin bir değerlendirmesini dinlemiş. Hemen açıyor. Alo diyor. Arkasından hep bakın vatandaşa ne kadar tesir etmiş. Fatih'i de vatandaş da şey yapıyor, tamamlıyor. Bir alo Fatih modası çıktı. Karşısında ise bir cevap. Azarlamanın, kınamanın, talimatlar aldıktan sonra bir kibar bir söz. Emrin olur efendim. Değerli vatandaşlarım, böylelikle de uzaktan kumandalı bir basını da etki altına almış oldu. Şimdi hep beraber düşünelim. Yasama sende, yürütme sende, yargı sana hizmet eder hale geldi. Basın ve medyada sabahtan akşama kadar RTE dizisiyle evi meşgul ediyor, kamuoyunu meşgul ediyor, toplumu meşgul ediyor.
Böyle bir durumda bu kadar kuvvet güç alanını genişletme açısından Recep Tayyip Erdoğan'ı çılgına çevirmiştir. Neyin çılgınlığı? Güç çılgınlığı. Böyle bir güç çılgınlığı her şeyi ben ben dedirttirmeye başlamıştır. O zaman demokrasiyi yavaş yavaş askıya alıp <coughs> bir diktatörlüğe doğru giden yola doğru kaymaya başlamıştır. Aziz vatandaşlarım, muhterem AKP'liler, Recep Tayyip Erdoğan bu güçle şımarmıştır, şaşırmıştır. Türkiye'yi artık tek adam olarak ben yönetebilirim. Bunun için de zaman zaman başkanlık sistemini değiş getirmek, başka yönlere katılmak suretiyle de diktatörlüğe heves etmiştir. Değerli vatandaşlarım, bunun sonucunda işte Türkiye bugünkü felakete gelir hale gelmiştir. Aziz vatandaşlarım, Türkiye'nin sosyal ve ekonomik meseleleri çoktur. Bakın Afyon, Türkiye'nin ortasında bir yer. Batıya, doğuya, güneye, kuzeye giden yol kavşağı. Burada işsizlik var. Burada göç var. Burada nüfus azalması var. Siyasi gücün kaybı var. Milletvekilliği sayıları yavaş yavaş azalıyor. Afyon'un gelişme trendi tabii bir seyir haline almış. Öte yandan halkımızın açlık sınırının altında, bütün bunların hepsini dikkate aldığınız vakit 11 yılı iyi değerlendirmekte yarar var. Onun için bir başka soruyu daha soracağım. Aziz vatandaşlarım, öncelikle de AKP'li kardeşlerim, 2002 yılında milli iradenizle Adalet ve Kalkınma Partisi'ni tek başına iktidara getirdiniz. Biraz evvel söylediğimin güç alanına da sahip kıldınız. O günden bugüne kadar geçen süre içerisinde oy verme iradenizin sebeplerini göz önüne aldığınızda değişen acaba ne var? Hayat pahalılığından kurtuldunuz mu? Açlığınızı giderebildiniz mi? Çocukların iş bulma hevesini tamamlayabildiniz mi? İş sahibi yapabildiniz mi? Yuva sahibi yapabildiniz mi? Çocuklarınızı baş göz yapabildiniz mi? Gelir seviyenizde artışınız oldu mu? Hepsini Adalet ve Kalkınma Partililer de buradaki meydandaki ses gibi hep hayırla cevap veriyorsa artık yeter demenin zamanı gelmiş demektir.
Ama yok, biz memnunuz. Birlikte yürüme şarkısına devam etmek istiyorlarsa Allah yollarını açık etsin. Nereye kadar giderlerse gitsinler. Ama bu gerçeği saklayamazlar. Muhterem vatandaşlarım, Türkiye'de 76 milyon nüfusumuz var. Bu nüfusun %59'u yoksul. 44 milyon yoksulluk var ve bunların içerisinde de 13 milyon açlık sınırının altında kalan varsa 11 yıllık bugünkü iktidar dönemini gözden geçirmek, sorgulamak, değerlendirmek lazım. Açlık sınırının altında kalmak demek bir ailenin bütün fertleriyle beraber beslenmesi için gerekli olan gıda maddelerini almaya yeterli bir gelir seviyesine sahip değilse o insanlar açlık sınırının altındadır. Hele hele bu insanların gündelik yevmiyeyle çalışıp bir gün çalışıp 3 gün işsiz geçiyorsa ve birçok büyük sıkıntıyı da beraberinde getirir. Muhterem vatandaşlarım, Sayın Recep Tayyip Erdoğan kendisine çeki düzen vermelidir. Mümkün olduğu kadar geçirmelidir. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş kardeş, bunun sonu iyi değil. Bu öyle ateşle oynuyor ki yolsuzluk ve rüşvetin üstünü örtebilmek, demokratik açılım zırvasıyla Türkiye'yi bölmeye yönelik ihanet yolunu açmanın hesabını vermekten korktuğu için şimdiden bazı olaylara ajan provokatörler kullanmak suretiyle Türkiye'yi kışkırtıyor, Türkiye'de gündemi unutturmaya, Recep konularda uzak tutmaya çalışan davranışlarımızdır, çocuklarımızdır. Hakkın rahmetine kavuşanlara Milliyetçi Hareket Partisi olarak tekraren ifade ediyorum. Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine başsağlığı diliyoruz. Milletimizin bu olaylardan ders çıkar.